Sıkılırsın be yok oynamamızdan.
<laughs>
Ama biz çok eğleniyoruz. Ama ben sıkıldım. Tamam o zaman maceralı bir şey mi istiyorsun?
Olur.
Şimdi ben istediğim çocukları istediğim yerlere göndereceğim. Seni de dine, dinozor yerine götüreceğim.
Hadi be. Ya dur girelim. Hadi ya da girelim.
Şimdi hazır mısın? Hokus pokus yalan tokus Efe kaybolsun tokus.
Oh kafam.
Gitti.
Aa Efe nerede ben göremiyorum.
Hayır gitmedim, buradayım.
Anne nerede?
Galiba şu nereye saklandım ben de bilmiyorum ki. Ee, ne yapacağız?
Alo buradayım. Huhu neredesin?
Neredesin? Efe bir yerde olmalısın.
Aa!
Aha biliyorum. Ya Cemre atmasana bana yastığı ya.
Ya atmasana şu yastığı.
Buradayım. Alo. Ay ben dur. Efe galiba bunun altında.
O zaman, o zaman beni göremiyorsunuz, o zaman görürsünüz gününüzü. Aa Cem saçımı çekmesene.
Ben çekemedim ki, ben Pupit oynuyorum.
Aa Cemre saçımı çekmesene. E, benim elim orada mı Allah aşkına?
Şuna.
Oturmak istiyorum. Ay! Ya Cemre şunu çekmesene ya.
Ben çekmedim ki. Ama düşüşüm çok <laughs> düşüşüm çok komikti.
Yok babam çekti.
Aa acaba Cemre yoksa lanetleniyor muyuz? Allah!
Ay sevemedim.
Bak senin adını yazdım. Seni seviyorum canım. Neyse. Efe, ay Cemre bir şey diyeyim mi? Efe gittiğinden beri bir tuhaflık oluyor. Aa, kalemin nerede Cemre?
Sen aldın ya.
Ben almadım. Efe, e peki benim kalemim nerede? Sen almadın mı değil mi?
Tabii ki de hayır.
Bence Efe'yi geri getireyim çünkü bir şeyler oluyor.
Evet çok sıkıldım artık, tuhaf tuhaf şeyler oluyor.
Tamam yeter.
Gidelim de Efe'yi götürelim.
O bir de ben size son çemberimizi takayım da ondan sonra. Hadi gel gidelim. Ay! Cemre neden bana çember tutuyorsun?
Ay ben atmıyorum, sen atıyorsun.
Tamam tamam Efe'yi geri getirmenin vakti geldi. Yorgan nerede? Heh, yorgan. Bak havada kalıyor işte. Efe kesinlikle burada. Okus pokus zaman pokus Efe geri gelsin çünkü bir şeyler oluyor pokus.
Aa kafam.
Aa, sonunda Efe geldi.
İki saattir şurada size bağırıyorum, duymuyorsunuz ya.
Ee, duyduk mu?
Hayır.
İşte Efe söylediğim gibi biz ben...
Siz yalan mı atıyorsunuz? Hayır.
Tamam tamam evet sana şaka yaptık.
Bir daha bana bir şey yaparsanız o zaman görürsünüz. <laughs>